Herkese selamlar arkadaşlar. Aradığım Buldum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Steam üzerinden indirdiğiniz bir oyunun dosya konumunu nasıl açabilirsiniz sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Genellikle e, Steam'den indirdiğiniz dosyalar şöyle hemen gösterelim. Hemen diskimize girdim. Diskime girdim ama sizin birçok diskiniz olabilir. Burada farklı diskleri de kurmuş olabilirsiniz. Ama genel konum şurası arkadaşlar. Hemen genel konumu sizlere göstereyim. Sonra eğer bu normal diskte değilse nasıl oyunun konumuna gidebilirsiniz bunu göstereceğim. Diskinize giriyorsunuz. Buradan program dosyaları x seksen altı veya program files x seksen altıya giriyoruz. Sonrasında buradan Steam klasörüne giriyoruz. Sonrasında buradan Steam Apps klasörüne giriyoruz. Buradan Common klasörüne gir, Common klasörüne girdiğinizde burada oyunların klasörleri yer alıyor. Fakat siz farklı bir yere kurmuş olabilirsiniz. Farklı bir yere kurduysanız arama kısmından Steam'i açıyorum. Steam'i açtıktan sonra buradan kütüphaneme geliyorum. Burada bir tane ikon var gördüğünüz üzere. Eğer çok fazla oyununuz varsa bu ikona basıp yüklü oyunlarınızı sadece görebilirsiniz. Burada mesela ben G T A beş oyununun klasörünü açacağım. Nasıl açacağım? Burada sol taraftan G T A beşin üstüne sağ tıklıyorum. Yönete geliyorum. Buradan yerel dosyalara göz at dediğimde oyunun dosya konumu açılıyor arkadaşlar. Üst taraftan da buraya tıklayıp şöyle oyunun dosya yolunu görebilirsiniz. Bu şekilde Steam'deki oyunların dosya konumlarını kolayca açabilirsiniz arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir yerde takılırsanız da yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.